Canına biz bize benzeriz, yatarız ama pusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün uzun zamandır yapmadığımız TikTok videosunu yapıyoruz. Neden? Çünkü TikTok videoları çok izleniyor, çok like alıyor ve çok seviliyor. Yine TikTok videolarını Azat Nebu'dan izleyeceğiz. Kendisi veliahtımız, bu konuda master yapmış bir arkadaşımız. 40 tane bölüm mü ne oldu yani en son güncellerini şimdi sizlerle birlikte izleyelim. Zaten daha da profesyonelleşmeye başlamış. İlk bölümleri gibi değil yani. İlk bölümleri 1 milyon izlendiyse bu videoda 1 milyon izlensin. Aynen, 1 milyon izlenirse. Gerçi ben TikTok videolarından para kazanmıyorum. Telifli. 1 milyon izlense de para almıyorum. Ama gün boş geçmesin diye bir TikTok atayım yani, değil mi? Çünkü bugün konu bulamadım arkadaşlar. Bir sonraki TikTok videosu için arkadaşlar 50.000 like gelmesi gerekiyor. 50.000 like hızlı bir şekilde gelirse hızlı bir şekilde TikTok bölümü gelebilir yani. Kesin bir şey söylemiyorum. Çekmeyebilirim yani. Çünkü para kazandırmıyor ama iyi izleniyor. Evet. Bir de 75.000 like gelirse arkadaşlar dolaba uçan tekme atacağım. Yumruklarla parçalayacağım. Kafa atacağım. Balyozla parçalayacağım onu. Çünkü uzun zamandır dolaba da vurmuyorum. Sinirimi hırsımı atamıyorum. Son günlerde çok sinirliyim. Neden bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Çok sinirliyim ama. Durduk yere sinirlenebiliyorum bazen. Neyse, TikTok izleyelim de biraz rahatlayalım ya. <laughs> Evet, sen de like at, bir de abone ol, rahatlayalım hadi bakalım. Ha, bir de arkadaşlar sizlerle bir konuyu değinmek istiyorum. Bana diyorlar ki 1 milyonluk kanalsın, kamera kalitene bak, videolarına bak, şöyledir böyle. Oğlum benim kalite gibi bir derdim yok bu arada, onu da söyleyeyim. Yani çok kaliteli bir iş yapmaya çalışmıyorum. Ben video atıyorum sadece. İzlemek isteyen izlesin. 3 milyon olunca da ben değişmeyeceğim belki. Hep bu arka plana söyleyeyim. Yatağım dağınık. Sana ne lan? Zoruna mı gitti ya? Yatağı dağınık adamın 1 milyon olması. Harbiden leş gibi kamera görüntüm var. Videolar leş gibi neredeyse. Ama olsun, yine de 1 milyon olduk. Bazı çekemeyen böyle arkadaşlarımız olabiliyor tabii YouTuber'lardan. Olur öyle şeyler. AVM VSS ha? Öyle mi? Ha şey, PUBG anladım. Çok anladım. Anladım.
Sana bir şey soracağım.
Tabii, sorabilirsin.
Ben ölürsem ne yaparsın?
Uyurum.
Vay be, o kadar mı?
Sonsuza dek uyanmam.
Vay be. Ulan Leon ya. Abi ben bu adama hastayım ya. Bu Leon'un çektiği nedir abi ya? Vallahi acıların çocuğu ya. Kılım arkadaşlar bir tane. Profesör Mert.
Muy larga, la trompa gigante. Muy larga.
Bir cacık anlamadım. Tek mi atacaksın? Aa bak çok iyi ya. Bu müziği de çok seviyorum, bu şarkıyı. Barış Manço'nun. Ne olarsın yar.
Montajlar güzelleşmiş arkadaşlar ya. İlk bölümleri böyle değildi. Leş gibiydi. İlk bölümleri 1 milyon izlendi.
Ha?
Bu videoda 1 milyon izlensin ama ya. YouTube bu video öner. Bak sana sesleniyorum buradan.
Boku yedik. An itibariyle koronaya kapılmış bulunmaktayız. Şimdi beni sinirlendirmeden söyleyin. Koronayı kim getirdi?
Bizden biri mi getirmiş?
Sizden biri getirmese neden size sorayım? Sessizlik devam ettiğine göre anlaşılan kimse söylemeyecek. Eğer hemen itiraf etmezseniz aranızdan birini felçli duruma getireceğim. Abi söylesenize.
Senden başka kim getirecek? İtiraf et hemen.
Ben kolonyasız hiçbir şey yapmıyorum. Suçu bana diyorsan kesin suçlu sensin.
Ben de kolonya içiyorum hep. O zaman suçlu ben de değilim.
Bu GO ne anasını satayım? Göt mü o?
Madem söylemiyorsunuz, sonuçlarına katlanacaksınız.
La çıksana ortaya bak, yemin ediyorum sümük saldırısı yaparım. Tamam. Ben yaptım.
Birilerinin yine duygusal zamanına denk gelmişiz. Dıt, yanlış cevap.
Ne kadar uzun bir TikTok'muş lan bu.
Hayır, ben yaptım.
Tek cevap hakkınız vardı. Onu da yanlış kullandınız. Cezayı hak ettiniz.
Lan niye yanlış cevap veriyorsun? Senin yüzünden birimiz ölecek. Vay pış. Sen neden sabahtan beri gülüyorsun? Suçlu sensin değil mi? He benim. Korona bir yerimden girdi. Salak lan bu.
Siz akıllanmazsınız.
Lan hissetmiyorum.
Yani bu TikTok videosu biraz uzun ve gereksiz gibiydi ya. Yine tek abi bunu izledik. Ya bunu izlemiştik ama ya olmadı bu. Aha. Sprout. Sprout'un gazabı anasını satayım ya. Bak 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 ya, lanet olsun ya. Memleketi ne hale getirdin Sprout ya. La artık bit lan. Bitmiyor. Hah. Bundan bir cacık anlamadım. Oo! Güzel güzel. Kutuları alamıyorlar ha. Yıldızı da kimse alamıyor. Bu Sprout oyunun bayağı dengesini bozdu ya, bayağı. Nerflediler zaten de bayağı değişik bir karakter ya.
Zaten nerf geldi de yani ana. Oha. Nerf geldi de ben nerf gelmeden önce iyi ki 1000 yapmışım ya.
Ich, ni, san, kaisu.
MVP Ahmet. Yine MVP Ahmet.
Pardon ama burası krallar bölgesi.
Vay.
Muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
Aa, Profesör Mert az önce izlemedik mi biz bunu oğlum? Lan az önceki bölümde izledik biz bunu. Bir ölür, bin diriliriz. Vay vay vay. Of şekil.
Kıyarız canına biz, bize benzeriz yatarız ama pusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Düştüm mahpus damlarına öğüt
TikTok videolarının zaten şeyi bu, vazgeçilmezi. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Hatta bir tane de ben yapayım.
Kıyarız canına biz, bize benzeriz yatarız ama pusa.
Düştüm mahpus damlarına öğüt veren çok olur. Düştüm mahpus damlarına öğüt veren çok olur.
Bıktım ben bu çocuktan artık.
Artist. Benden daha çok manitam var. Adam.
Benden çok fazla manitan mı var?
Bu Berkcan Güven mi lan konuşan?
Senin? Hayır. Sen işte kadınlara değer vermeyen bir insansın. Birden fazla kadına sahip olmak mı yoksa bir kadın için hayatına harcamak mı? Tabii ki de birden fazla.
İyiymiş iyi. Aynen abi, bir kadın çok bence az abi. Ve gerçekten de hak etmiyor arkadaşlar yani. Erkekler de hak etmiyor, kızlar da hak etmiyor. Kimse o kadar iyi olmadığı için takılın yani, anladınız mı? Çünkü birçok insan böyle bir manitaya kapılıp bütün hayatının içine ediyor. Okul hayatının, iş hayatının, ailesinin. Yapmayın böyle şeyler. O kadar fazla değer vermeyin değersiz insanlara. Benim zamanında yaptığım gibi.
Düştüm mahpus damlarına öğüt veren çok olur.
Akıllandım ben bir kere, bir daha yapar mıyım? İnşallah yapmam.
20 yaş altı sokağa çıkamıyormuş. Kim diyor çıkamıyor diye ya? Oğlum keskin nişancı varmış lan. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Run.
Böyle ultra güzeller yok ya. Ben daha güzeller bekliyordum abi.
Getma getma.
Az önce bir şey fark ettim. Acun abi resmen ülkeyi ele geçirmiş. Sesin güzel, O Ses Türkiye'ye katıl. Güçlüyüm, Survivor'a katıl. Bak böyle yapabiliyorum. Yeteneksizsinize katıl. Güzel yemek yapıyorum. MasterChef'e katıl.
Bak, ressam değilim. Resim çizmeyi de beceremem. Mutluluğun resmini çizemem. Ama bana dersen ki acı, onun heykelini dikerim.
Vay be. Ulan ne aklı adamsın be Primo. Ulan ne aklı adamsın be. Serde karpuz keselim be. Eyvallah eyvallah eyvallah. Primo. Genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. TikTok videosunu da bitirelim ya. Diğer TikTok videolarıma buralardan gidin. Onları da izlemediyseniz izleyin. Bak burada TikTok videolarının hepsi var. Burada da başka bir video vardır kesin. Bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.